Bugün fakir aile oteli ile zengin aile otelini kapıştıracağız. Videomuzu başından sonuna kadar izleyin. Aksiyon dolu bir video sizi bekliyor. Gelin vatandaşlar gelin. Zengin aile oteli hepinizi ağırlamak için bekliyor. Boş verin şunları vatandaşlar, bizim otelimize gelin. Bizimkisi ultra lüks.
Hikmet hangi otele gitsek ki?
Bilemedim bir tanem, ikisi de güzel görünüyor ki. Yardımcı olabilir misin?
Efendim bizim otelimiz kampanyalı şu anda, bir bedavası var.
Bu bedava diyor la. Boş verseniz onların otelini.
İyi git baba, onlar bizim müşterimiz. <laughs>
Kerem komiser, kaçırdık müşterileri.
Boş ver zombi baba, bize daha iyileri gelir.
Ay hoş geldiniz müşteriler.
Oteli tanısanıza çocuklar.
Tabii şimdi burası giriş kısmımız. Yukarı katta odalarımız var.
Ay Hikmet ben burayı pek beğenemedim.
Anne anne ben çok sevdim anne. Baksana ağa var, ağa bak orada yatan bir adam var.
Orada kimse yatmıyor çocuk, o sadece figür.
Ana burada harbi birisi yatıyor la.
Şey ya, o heykel.
Ay bu nasıl bir otel be? Baksana şuna, hırsız bile yatıyor.
Ay şey efendim, o hırsız değil. O figür.
Baba ben bu otelde kalmak istiyorum.
Çocuğum deli deli konuşmayın. Baksanıza bu otelin hiçbir güvenliği yok. Yürüyün gidiyoruz.
Duysanıza gitmeyin, kampanyamızdan yararlanın.
Başlatma lan kampanyamdan. Biz diğer otele gideceğiz. Ana Kerem komiser şunlara bak. Koşa koşa bizim otele geliyorlar. Hoş geldiniz müşteriler.
Aa, müşterilerimi çağırmazsan.
Müşteriler beni seçti. Senin bu fakir aile oteli ne yapsınlar be? Zombi baba hadi şu müşterileri kaçırmayalım.
Zengin haklı.
Merak etmeyin zengin ailesi. Gelin müşteriler, takip edin beni.
Oo, bu otel iyiymiş.
Burası birinci kat odaları. Sizin odanız burası beyefendi. Buyurun geçebilirsiniz. Anne anne oteli çok beğendim anne.
Oğlum ben de çok beğendim.
Otelimiz ultra lüks efendim. Yani tüm ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Ücreti ne kadar ücreti?
Şu an kampanyaya dahil 3+1 fiyatımız 50 dolar.
Ana fiyatı o kadar pahalı değilmiş.
Buyur ücretin.
Teşekkürler efendim. İyi eğlenceler dilerim. Kerem komiser baksana. Ana ilk müşteriyi biz kaptık la.
Tabii ki de kapacağız. Otelimize o kadar yatırım yaptık.
Haklısın.
Aa, of, fakir ailesine müşteriyi kazandıramıyoruz bebek Ne yapacağız? Oğlum ümidini kesmesene, bak şuradan birisi geliyor.
Ana hangi otele gitsem ki la? Şu sağdaki otel epey lüks bir şeye benziyor ama şu soldaki sanırım parama yetebilir.
Beyefendi buyurun buyurun gelin kampanyayı daha otelimize hoş geldiniz. Çantalarınızı taşıyabiliriz.
Ana sahiden mi?
Tabii efendim, verin çantalarınızı ben taşırım.
Oo, ilgi ve alaka güzel, sevdim.
Hoş geldiniz efendim. Otelimizde sizi görmek ne kadar mutluluk verici.
Evet evet. Uy, ne kadar kötü kokuyor be.
Abi çok kötü kokuyor.
Ne dediniz siz?
Hiç hiç ya bir şey demedik. Hadi küçük zombi. Nub amcaya kalacağın yeri gösterelim. Gel Nub amca buraya gel. Sen 3. katta kalacaksın.
Jacuzzi havuzu falan var mı la?
Olmaz olur mu? Siz isterseniz de olmaz mı?
Hı, bu ne la böyle, her yer ağ dolu la. Bu mu la kalacağım yer?
Yok bu işi değil, yukarısı.
Ne değişik bu otele geldim arkadaş. Şurada mı kalacağım ben?
Tam olarak yeriniz bu iş efendim. Nasıl buldunuz?
Ana manzarası falan da varmış la. İyi iyi güzel. Kaç para istiyorsunuz?
Çantanız buyurun. Buradaki odamız 10 dolar.
Ana ucuzmuş da, dur bekle. Al bakayım çocuğum, hayrını görün. Hadi beni şimdi rahatsız etmeyin. Çıkın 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 çıkın.
İyi tatiller.
Sağ ol canım, sağ ol. Ana 10 dolara mis gibi oteli kapattım la. Artık yapmam gerekeni yapabilirim. Çok çişim geldi çok. Nereye işesem ki la? <laughs> Şuraya işeyebilirim. Tabii gerçekten de işeyecek halim yok. Aha tam altımdalar valla. Havuza doğru gidiyorlar. Birazcık daha şuraya geldiği an işeyeceğim üstüne.
Çok yoruldum bebek çocuk, sen havuzu temizle.
İyi be tamam. Fırsat bu fırsat. <laughs>
Küçük zombi kalk oradan. Ay ne oluyor be? Aa, kimisi düştü be? Anneanne amcanın odasından geldi.
Ay bu koku da ne? Ay, kusacağım.
Ne oluyor küçük zombi?
Onu amca işedi benim üstüme. Nerede o? Sakin ol küçük zombi, ne yapacaksın? Onun gibileri otelimizde barındıramayız bebek Sonic, görmüyor musun üstüme işedi. Belki tuvaleti bulamamıştır la. Manyak manyak konuşma la. Üstüme cof diye işedi işte. Neredesin lan Nub amca?
Tuvalet nerede arkadaşım? Tuvalet nerede?
Sen işedin benim üstüme.
Ne oluyor be? Tuvaleti bulamamıştım. Ne yapayım?
Otelden atıldın, yürü git. Küçük zombi bence atmakla tek müşterimiz o. Böylelerine gerek yok, yürü git la.
Aman be, sizin pis otelinize kalmadım ben. Ben de giderim zengin otelinde kalırım. Oha. Zaten zengin oteli daha güzel gözüküyor. Hey beyefendi.
Ey, bu koku da ne? Ay çok kötü.
Sizin gibileri otelimizde hoş karşılamayız.
Çık dışarı çabuk kokarca seni.
Kokarca mı? Bana kokarca mı dediniz lan siz? Görürsünüz lan siz şimdi. <laughs>
Anne her yürüyen de bizim otele gelmek istiyor la.
Anlamıyorum ki arkadaş.
Abi işte şuradaki otelin sahibi beni otelinden kovdu.
Demek öyle. Hiç kimse benim kardeşimi kovamaz.
Hoş geldiniz efendim.
Küçük zombinin şu arkasındakine bak.
Ana bu otelden kovduğumuz adam.
Abi bunlar beni otelden attı.
Lan siz hayırdır cimcimeler? Hiç kimse benim kardeşimi atamaz lan otelden.
Beyefendi sakinleşin.
Ne oluyor lan orada? Lan otelimizi kırıyor.
Duyun efendim, duyun lütfen. Biz onu atmak istememiştik aslında.
Yalancılar abi, bir işedim diye beni otelden attılar.
Kimse benim kardeşimi atamaz la. Alın la size otelinizi böyle işte kırarım.
Uy, burası Dingo'nun ağrı mı be, ne oluyor?
Size yeter bu kadar.
Abi bir de şunlar ben kokuyorum diye beni içeri almadılar.
Kimsiniz lan siz? Kimsiniz?
Anne ne oluyor la? Dışarıda birisi var Kerem komiser.
Ver bakayım şu kapıyı. Aa.
Kapımızı çaldılar.
Kapıyı çabuk yere bırak.
Abi kaç, peşimizdeler.
Kapılarını aldık en azından.
Ver kapıyı yoksa ateş etmek zorunda kalacağım.
Kapımızı ver la.
Siz daha çok beklersiniz bu kapıyı. Yürüyün gidin lan. Kimse benim kardeşime üstünü kuramaz.
Abi adamsın sen. İntikamımızı aldık.
Yürü kardeşim yürü.
Anne arkadaşlar lütfen bize yardım edin. Noob amca ve abisini yakalayabilmemiz için. Şimdi aşağıdan videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun.
Lütfen arkadaşlar, sizlerin desteği olmadan onları yakalayamayız. Aşağıdan videomuzu beğenin, abone olun, gücümüzü gösterelim onlara.
Allah kahretsin, kaçırdık elimizden.
Neyse zombi baba, müşterilerle ilgilenmeliyiz. Biliyorsun ki helikopterle özel bir müşterimiz gelecek.
Doğru, onu güzel bir şekilde ağırlamalıyız.
Başkanım, otele neredeyse varmak üzereyiz.
Güzel çocuğum, yavaş sür biraz yavaş. Senin biraz sürüşünü pek beğenmedim ben.
Merak etmeyin başkanım.
İşte geldik. İnebilirsiniz başkanım, etraf güvenli gözüküyor.
Ragıp, Nazım, etrafın güvenliğini sağlayın çocuklar. Burası benim gözüme pek iyi gelmedi.
Merak etme patron. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Ay Nazlı baksana televizyonlara, koltuklara ne kadar güzel. Evet Pelin Su çok güzel.
Başkanım hoş geldiniz. Sizi 2 saattir bekliyorduk. Tüm hazırlığı yapmıştık. Sizi isterseniz suyu odasına götürebiliriz.
İyi olur, çok yoruldum. Nerede lan Söğüt odası?
Başkanım yukarı çıkacağız.
Pelin Su baksana güzel koltuklar. Evet evet rengarenk.
Evladım kaç kat daha çıkacağız la?
Bizim başkanımızı yürütmeye utanmıyor musunuz da siz? Beyefendiciğim, asansörlerimiz şu anda bakımda, kusura bakmayın.
Kalacağımız oda bura mı la?
Burası efendim, burası. İşte suyu odanız, yatağınız, yemekleriniz ve jacuzzi'niz. Özel bir banyonuz da var.
Minecraft manzaralı efendim. Buradan her Minecraft'ın köşesini izleyebilirsiniz.
Çok güzel değil mi Pelin Su? Evet ya bayıldım.
Evet evet çok güzelmiş. Güzel la güzel, beğendik.
Daha birçok aktivitemiz var başkanım. İsterseniz kızlarınız havuzumuzda yüzebilir, eğlenebilir.
Bugün kızlar özel bir havuz partisi düzenliyor başkanım. Kızlarınızı ağırlamak isteriz orada.
Saydın mi la?
Ay gerçekten mi Kerem komiser?
Gerçekten tabii.
Gelmeyi düşünürseniz girişte olacağız. Size iyi istirahatler dileriz. Haydi Kerem komiser gidelim la, fazla razı etmeyek.
Pelin Su şu havuzun güzelliğine baksana. Soğuk içecekler, şezlonglar, ultra lüks. Evet kardeşim haklısın bak. Yukarıdan atlayabiliriz havuza. Kızlar kenara çekilin, şimdi bombalama atlayacağım. Dikkatli ol Nazlı. Abla ittirmesene. Uaa!
Hanımefendiciğim dikkatli olun. Havuzumuz birazcık tehlikeli olabilir.
Tehlikeyi severiz. Hadi atlasana Nazlı. Burası çok yüksekmiş. Aman be atlamasan atlama. Kızlar soğuk içeceklerden biz de içebilir miyiz? Tabii içebilirsin kardeşim, buyur.
Tek bir müşterimiz bile kalmadı. Şu zengin ailesi oteline bakın. Parti bile düzenliyorlar.
Aklıma çok fena bir fikir geldi. O ne be? Küçük zombi ne yapacaksın TNT ile? Şimdi onların otelini havaya uçuracağım. Oradaki herkes bizim otelimize gelmek zorunda kalacak. Ana çok şeytanca bir düşünce. Sen etrafa bak oğlum, kimse görmesin bize. Tamam tamam, onlar zaten partide eğleniyor. Dur şöyle birkaç TNT de ben koyayım. Tamam yeter, koyma daha fazlasını, fark edecekler. Dur şimdi kızıltaş sistemini ayarlamamız lazım. Bunu bizim otele kadar götürmemiz lazım ki patlatabilelim. Oğlum yamuk yamuk koymasana. Düzgünce koyuyorum ya işte. Tamam dur dur oldu. Şalter nerede şalter? Ana şalter yukarıda kaldı, bekle.
Ana zombi baba şuraya bak.
He, Kerem komiser bu TNT'ler ne iş la?
Kır şunları kır. Bunları büyük ihtimalle fakir ailesi koymuştur. Bizi kıskanıyorlar.
Ben şimdi gösteririm onlara. Şu kızıl taşları topla Kerem komiser.
Ne yapacaksın?
Onlar bizi patlatmaya kalktı. Biz onları patlatalım da görsünler. Şimdi bu TNT'leri döşeyeceğim. Ne oluyor lan kapının önünde?
Hey zombi baba dur, yapma sakın.
Siz kaşındınız oğlum. Demek gizli gizli TNT koyarsınız.
Küçük zombi.
Hazırız Kerem komiser, işte şalteri de koydum.
Ne oluyor lan burada? Aa, bizim
TNT'lerimiz. Demek siz bizi patlatmaya çalışırsınız ha?
Yalan söylüyor bebek Sonic. Ya doğruları söylesene.
Biz göreceğimizi gördük. Hadi zombi baba patlat.
Hadi bakalım havaya uçun. Otelinizle birlikte artık buradan kaybolup gidebilirsiniz. Allah ne oluyor lan, benim otelim zarar görmedi demek. Görmemiş.
Aa, küçük zombi ne yaptın sen?
Otelimizden eser kalmadı.
Fakir ailesi inanın böyle olsun istememiştim. Zengin ailesinin müşterini çalmaya çalışıyordum.
Bırak be bırak. Tek bir müşterimiz bile yoktu zaten. <laughs> Duruma bakılırsa kazanan taraf belli oluyor. Zengin ailesi biz kazandık. Fakir ailesinin oteli yerle bir oldu.
Aferin sana zombi baba. Çalıştın ve bizi kazandırdın.
Evet arkadaşlar, bugün bu küçük zombigili yendik. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ekrana şu anda ve şu anda video açıktı.
Tıkla tıkla tıklayıp izlemeyi unutmayın.
Hoşçakalın. Bay bay.